Arkadaşlar size videonun içinde bahsettiğim kargom tam videoyu bitirdikten sonra geldi. Oysa ki üstümü falan da değiştirmiştim. Ama hiç sorun değil, sizler için bunu tekrar açacağım. Ee, şu an gerçi içimde mavi şey var ama bir şey daha. Bakım alışverişi. Okula dönüş. Bunu da bekleyin. Herkese selam arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Yeni gelen arkadaşlarım için ben Tuana. Bugün sizlerle ne yapacağız? Bugün sizlerle bir kargo açacağız. Büyük bir kargomuz var çünkü neredeyse bir haftadır buraya gelmiyordum, buradaki eve ve kargolarım bu evde birikmiş. Sizlerle beraber bunları açacağız. Bir sürü şey var. O yüzden videoyu sonuna kadar izleyin. Ve videoya geçmeden önce videoya like atıp kanalıma abone olmayı unutmayın. Bu arada videonun başında söylemek istiyorum ki tel tedavisi görüyorum. Ee, tellerim şu an kalınlaştı ve damağımda Hyrox kullanıyorum. Galiba Hyrox'tu. Dişçim bana buna plak dediğim için kızdı. O yüzden böyle telaffuz ediyorum. Ee, o da tekrar takıldı. Daha çok e, genişletilerek. Bu yüzden biraz canım acıyor. Konuşamıyorum. Kusura bakmayın. Hadi o zaman videoya geçelim. Bu arada geçmeden önce bir şey daha söylemek istiyorum. Birkaç tane daha kargom vardı. Onları açtım ama diğer evdeler, sabredemedim. Ee, ve Nike'dan bir tane sweatshirt aldım. Onları zaten short'a atar, shorts'a atarım yani. Çünkü daha gelmedi. Dün sipariş ettim. Biz şimdi elimizdekilerle yetineceğiz. Bunları açacağız. Bir an önce başlayalım. Çok heyecanlıyım. İlk öncelikle bundan başlamak istiyorum. Ee, neler olduğunu az çok tahmin ediyorum ama unuttuklarım da var. Gerçekten var. Şimdi bu ne? Bu tablet kılıfı. Bizim tabletin gerçekten kılıfı yoktu. Ve tabletin modeli de o kadar sakat bir model ki. Trendyol'da sadece bir tane satan buldum. Ve direkt aldım o yüzden. Eflin'cim tableti getirebilir misin? Umarım olur yani. Gerçekten bunun bile olacağından şüpheli. Şöyle tablet kılıfı çok güzel. Bunun e, Lara'larda yeşili vardı. Biz de pembesini aldık. Üzerine sticker falan yapıştırırız diye sticker da aldım. Yani onları da kullanacağım. Şöyle burası şeffaf oluyor. Burası da böyle oluyor. Umarım olur. Ne diyorsun, olacak mı?
Aynen.
Olacak bence bu. Bu zaten tabletin modeli. Oldu.
Ne oldu?
İşte bu ya. Gerçekten tabletimizi kurtardım yani.
Çok Stickerlar nerede?
Böyle. Böyle. Ne sticker'ı?
Sticker dedim.
Sticker'ı kendim aldım.
Nerede?
Belki takarım. Hayır, şu an takamazsın. Böyle çok güzel oldu. Ee, o bu arada yaklaşık üç yüz elli lira gibi bir şeydi. Eflin takamazsın.
Onu takmayacağım zaten. Bakıyorum odamda neler varmış diye.
Onlar da benim okul alışverişim bu arada. Ama stickerların hepsini tablet kılıf için kullanmayacağım tabii ki. Yani onları kendime aldım. Şimdi hemen bir an önce devam edelim. Çok heyecanlı olduğum bir şey daha var. Bunu açacağım. Ee, bu aslında Trendyol'dan Decathlon'dan almıştım. Decathlon kendi paketiyle göndermemiş. Bir tık üzüldüm. Çünkü bu doğum günü hediyesiydi. Bunu o yüzden farklı bir şekilde paketleyeceğim büyük ihtimalle. Trendyol'la paketlemem çünkü.
Evet, bu bizim ürünümüz. Bu arada bir şey diyeyim mi? Çok güzelmiş gerçekten. Bu bir tenis elbisesi arkadaşlar. Artengo'dan aldım. Decathlon'dan. Böyle. Ee, bu arada çok güzel ve bu çok yakışır. Bu Lara'nın doğum günü hediyesi. Bunu Lara'ya aldım. Çünkü tenis elbisesi istediğini biliyordum. Bunun şortu var mı peki? E, şortsuz. Tamam, olsun, bir şey olmaz. Ee, Lara tenis elbisesi istiyordu. O yüzden e, ona böyle Artengo'dan bir tane aldım. Baya güzel bu arada. Baya beğendim. Çünkü lacivert ve kumaşın da, kumaşı da güzel. Bu ona da olur yani. on iki on üç yaş zaten. Arkası da şöyle beyaz lacivert. Ben bayağı beğendim ama bunu farklı bir şekilde paketleyeceğim. Çünkü bununla olmaz. Bununla doğum günü hediyesi gitmez. Belki kırtasiyeden bir tane paket alırız. Arya'nın bana aldığı tarzda bir şey olabilir. Bakalım. Ona bakacağız ama güzel. Bu e, fiyatını söylemeli miyim? Ortalama bir altı yüz elli yedi yüz civarı bir şey olması lazım. Umarım videoyu izlemezler. Çünkü e, hiç doğum günü hediyesinin şeyi yapmayı sevmem. Şimdi bunu da açalım. Bu da doğum günü hediyesi. Bunun paketini biraz düzgün edeceğim çünkü bunu belki böyle götürürüm yani. Bu da Zara'dan. Oo, bence bunlar da güzel. Şimdi ilk öncelikle bir tane şöyle bir crop topumuz var. Ee, bunun fiyatı yazıyor mu? iki yüz altmış lira. Böyle bir beyaz crop topumuz var. Bunun arkasını ben çok beğendim çünkü kelebek gibi. Böyle bayağı güzel, tatlı, basic bir şey. Sonra bir tane bir de kışlık bir eteğimiz var. Bence bu da çok tatlı. Bence Eloş bunu sevecek. Ee, bunun fiyatı da e, beş yüz T L'ymiş ve bu cidden bir şey değil mi? Harbiden kalın ve güzel. Kışın bunu beyaz kazaklarla falan da giyebilir diye düşünerek aldım. Hem kışlık bir şey aldım böyle. Hem de e, yazlık bir şey aldım. Hani böyle kombin gibi yaptım ama hani bunlar beraber giyilmez. Şöyle oldu. Bence güzeller. Bunlar da doğum günü için. Doğum günü hediyelerim bunlar. Bu arada benim bayağı bir içime sindi. Ee, yani Eloş'unkiler de çok sindi ama Lara'nınki en çok sinen oldu. Çünkü gerçekten böyle bir şey istiyordu ve çok denk getirdim. Aklıma geldi bir anda. Şimdi bu kargomuza geçelim. Bu kargo en heyecanlandığım kargolardan biri açıkçası. Ee, bunu annem influencer olmuş. Annem sayesinde aldık böyle bir şeyi. Şimdi açalım. Aa, hediye de göndermişler. Bunlar milk jelly aldık. Böyle.
Eflin sen de kullanabilirsin.
Bu arada küçüklermiş bayağı anne.
Çok sıcak bu arada.
Üçü, üçümüze. Evet, çok küçük annem onlar.
Ama paketleri şaka
Üçümüze aldık Eflin.
Çok tatlı.
mı? Çok Tatlı. Ve bir tane de hediye gelmiş.
O tilki mi, ben mi yanlış görüyorum?
Evet.
Evet.
Eflin al.
<gasps>
Ben de kullanacağım ama.
Ama bir şey diyeyim mi?
Ben de kullanacağım Eflin, olur mu?
Bu tam anneme gelmiş. Neden biliyor musun?
Evet. Bu rengi çok seviyorum ben. Pembe değil mi?
Anne beraber kullanalım.
Tamam. Pembe mi Tuana?
Bir dakika göstereceğim.
Benim pembe zaten tintim bitmişti.
Bakın çok az koydum. Ama şu an çok çok az koydum ya.
Evet. Çok soluk.
Ama çok güzel yani annemin sevdiği tintten, renkten. Şunları da açayım bence. Şuradan açayım. Orasını yırtmaya üşendim çünkü. Bir tane kırmızı.
Bunun aslında iki tane kırmızı alsak olurdu da.
Anne hayır ya, bence diğeri de güzel.
Pembe de güzel mi?
Açamıyorum ya. Benim biraz paket açma özürlülüğüm var. Bakın biri böyle.
Çok merak ediyorum Tuana.
Diğerini de açalım hemen. Bunun da rengi neydi ya?
Denesek ya.
Beri.
Denesek ya.
Deneyelim. Şimdi normalde annem iki tane kırmızı alacaktı ama
Çok tatlış oldu Eflin.
normalde annem iki tane kırmızı alacaktı ama ben dedim ki anne bir tane farklı bir renk alalım dedim. Açamıyorum.
Evet.
Bunu Eflin açsın mı?
Eflin açıversene bize.
Eflin sen aç, biz onu sonra deneyelim. Şu şunları yere koyayım, kenara koyayım.
İkisini de aç Eflin bize.
Şimdi sıra bu pakette. Bu paket için de heyecanlıyım. Defacto'dan. Kendime bir tane kargo.
Aslında bu kısmen okula dönüş alışverişi gibi de oldu Tuana. Çünkü Tuana ayakkabı aldı kendine kışlık okul için. Yine okul için şort aldı, okul için etek aldı, okul için sivit aldı. Bu aslında biraz okula dönüş alışverişi gibi.
Ya da bunu alırken okul için.
Bu da, bunu da okulda giyeceğim diye aldın.
Evet bu arada okulda giyerim yani.
Bu da çok güzelmiş.
Böyle siyah bir şort ve şöyle yüksek beli de.
Yeri çok güzelmiş bu arada.
Ee, zaten bunu biz Defacto'da görmüştük ve e, ondan sonra dedik ki hadi hani hazır bir şeyler alırken bunu da alalım, aradan çıkartalım. Öyle kendime bir tane şort aldım. Sonra Stradivarius'a geçiyoruz. Bu aslında en çok merak ettiğimde, o yüzden en sona sakladım ve bence alışverişin favorisi diyebileceğim bir parça. Arkadaşlar benim oversize tişörtüm yoktu. Ve aa, bir şey diyeyim mi? Bence çok güzel ya.
Kaç beden?
Small.
Giysene bir. Üzerinden giyiver, merak ettik. Giy giy.
Bir şey diyeyim mi? Bence çok, gerçekten çok güzel. Ve bunu gördüğüm an aşık oldum ve dedim ki anne bunu almamız lazım. Ben böyle forma tarzı şeyleri çok seviyorum.
Bir önce kalk bir görelim Tuana.
Şu an gerçi içimde mavi şey var ama bir şey diyeyim mi?
Saçını şöyle at.
Bence bayağı güzel. Bayağı güzel yani.
Güle güle giy.
Bakın. Şöyle oversize ve hani gerçek bir oversize. Kolları da oversize ve kendisi de oversize.
E benimki de oversize o zaman.
Ben evet, seninkinin de kolları oversize ve ben cidden bunu çok beğendim.
Çok güzel.
Bence oversize tişört eksiği olanlar Alsın yani, ben bayağı beğendim cidden.
Bunu ne kadar almıştın? yedi yüz elli mi sekiz yüz elli mi ne kadardı?
Vallahi fiyatına bakacağız şimdi.
Diğerlerinin de fiyatını söyleyelim, unuttuk.
Ne kadar?
Merak edenler için.
Abi yazmıyor. Şey galiba yedi yüz elli.
yedi yüz elli ya da sekiz yüz elli.
yedi yüz elli. Short da üç yüz T L'ydi. Bu arada ben böyle şeyleri Stradivarius'ta hiç bulamıyorum. Bu Stradivarius'un teen bölümünden. Hiç böyle şeyleri mağazasına gidince bulamıyorum. Nedense hep online'dan denk geliyor.
Eflin, bunlarda çok sürmene gerek yok biliyorsun değil mi? Çok az sürmen yeterli.
Bu ikisi de bu arada bayağı güzel oldu. Bakar mısınız?
Renklerine bakalım diğerlerinin. Tuana açsana, evet.
Açtın mı onları? Eflin zaten hepsini bitirmiş yani.
Hayır, ben bunu bakmadım. Ben
Gelin.
Tamam.
tinte
Çok
Gelin burada bir deneme.
bak.
aşırı sürmemize gerek yok ama çok güzel olmuş. Bak Eflin'in yanağında görelim. Eflin dön bakayım.
Ama tint bu şu an.
Çok güzel olmuş.
Bu üstündeki korumayı çıkartmaya korkuyorum.
Ben de.
Neden? Çek hemen. Bir şey yok.
Ben de bunu çekeyim o zaman.
Çek. Çek. Tamam. <laughs> Ay çok tatlı.
Ben de çektim.
Çok tatlı.
Çok güzel kokuyor.
Oo, çilekli gibi. O böyle, ya dudağında deneyebilirsin. Niye elinde deniyorsun ki? Dudağı da yanağı da sürülüyor bu. Dene.
Ya şu an ben şunu istemiyorum.
Dene. E, eline niye sürüyorsun? Dudağına sür Eflin. Dudağına sür.
Hmm.
Bakayım. Evet, az bir şey sürmen yeterli. Bir daha sür. Üste de sür. Biz de görelim.
Ya çok tatlı.
Bakayım. Çok güzel. Aşırı güzel renk veriyor. İkisi de çok güzelmiş. Wow, Tuana iyi ki almışız böğürtlen.
Anne bu arada bu senin daha çok rengin gerçekten.
Evet. Yok. Yok, sana da çok iyi oldu. Mavinin üzerine, haberin olsun.
Bakın gelin.
Çok iyi olmuş renk.
Bunu direkt böyle kapatıyorum artık.
Bunu yanaklarına da sürebilirsin.
Korumasını çıkardım. Bir dakika, şu elime de çok az değdirdim. Versene bir. Pembe bu arada çok hafif. Diğeri daha çok renk
Pembeyi çok
Evet, bence
veriyor.
beğendim.
aynen.
Bence iyi ki iki renk almışız.
İki.
Ve bunlar da böyle. Bence çok tatlılar. Şöyle ve çıkmıyorlar. Bakar mısınız? Anne bu arada gerçekten pembe daha çok kalıcı.
Aynen. Oo, çok güzel. Hem dudakta hem yanakta kullanılabiliyor.
Evet. Ve bunu da hediye göndermişler.
Ortak kullanırız.
Bunların fiyatı neydi? dört yüz elli miydi tanesi? Bu, bu cidden bu çok pahalıydı bu arada.
Evet, öyle bir şeydir tanesi. <laughs>
Hani küçücük şeye o kadar para verdik.
Ama bence çok güzel değmiş.
Ama hediye de gelince değmiş.
Yani değmiş. Bu arada kombinime bak. Çok iyi değil mi?
<gasps> Mükemmel.
Hemen bekle, hemen gel.
Aa.
Şurada da benim bir tane küçük bir ayakkabı mağazam var. Şimdi onun altına iki tane ayakkabı önereyim ablama.
O ikisi de çok iyi olur.
Bak ablacığım, denemeye gitme kombini.
Oh my.
Artık dene, artık hani önceden şey yapıyordum. Hafta sonu kızlarla çıkma kombini falan. Şimdi hafta sonu denemelerim olacağı için şey, her şey şey diye düşünüyorum.
Denemeye giderken <laughs> evet.
Denemeye gitme kombini. Denemeye giderken giyerim.
Tuana aslında bu denemeye şu kombinle gittim. Bu denemeye bu kombinle gittim.
Bakar mısın?
Aa, o çok güzel.
Bu bile çok.
Tuana şu. Şu şu.
Gerçekten bayıldım kombinine.
Şu çok havalı duruyor. Evet. Çok iyi.
Sonra bu çok güzel. Bayıldım.
Teşekkür ederim aşkım.
Gerçekten bayıldım.
Ve aldığımız ürünler böyle arkadaşlar.
Bayıldım.
Sizin en çok favoriniz olan ürünü yorumlara yazabilirsiniz. Üstü yazın. Sizleri çok seviyorum. Ee, daha bu arada okul alışverişi burada bitmedi. Daha biz bir sürü kırtasiye, market vesaire gezeceğiz. Ve bir şey daha. Bakım alışverişi. Okula dönüş. Bunu da bekleyin. Bekleyin. Çünkü çok güzel şeyler alacağız. Hazır bu eve geçerken de hani duş jelinden şampuanına kadar büyük bir okula dönüş bakım alışverişi yapacağız.
Arkadaşlar ablam şunu şortta denemek istiyor.
Belki acil, belki şey yaparız. Ee, okul acil durum çantası falan da yaparız. Çünkü ben şimdiden, şimdiden ilk alışverişimi yaptım. Cidden okul için aldığım ilk şey diş fırçası ve diş macunuydu. Dijitalliler beni anlar.
Aferin.
Sizleri çok seviyorum arkadaşlar. Kanalıma abone olup videoma like atmayı unutmayın. Hoşçakalın. Bay bay arkadaşlar. Size videonun içinde bahsettiğim kargom tam videoyu bitirdikten sonra geldi. Oysa ki üstümü falan da değiştirmiştim. Ama hiç sorun değil, sizler için bunu tekrar açacağım. Ee, anahtar getirdim yanımda kargoyu açabilmek adına. Selam. Kargom geldi. Bu kargoyu bayağıdır beklemiyordum aslında. Üç gün önce söyledim ve çok hızlı bir şekilde geldi. Şimdi sizinle beraber kargomu açacağız. Çok heyecanlıyım. Size kitaptan bir şeyler söylemiştim. Şöyle açalım. Gerçekten çok mutluyum bu arada. Aa, bunu hediye yaptırdım. Doğru. Okuyorum size. Yeni okulunda yeni başarılar ve güzel şey seni bekliyor Zey. Hedeflerine ulaşman dileğiyle. Çok tatlı. Bu hediye paketini de açıp şimdi açıyorum. Bu arada çok tatlı bir hediye paketi. Gerçekten Sneakersup'tan hediye alırsam yaptıracağım yani. Hemen açıyorum. Burada. Ben bir tık büyük aldım çünkü ben büyük sivit seviyorum arkadaşlar. O, yani o yüzden şöyle bayağı oversize bir şey. Ve çok tatlı. Arkadaşlar kargomu açtım bu arada. Şöyle bayağı güzel ve bence oversize iyi anne sence?
Güzel.
Bol yani.
Evet.
Şöyle. O yüzden güzel oldu. Tam bulmuşum. Large alsaydım büyük ihtimalle toplayamayacaktım onu. Small alsaydım küçük gelecekti.
Bunun da fiyatını söylemelisin bence. Çünkü tüm iki bin lira.
Bu iki bin lira. Yani burada yazmaz zaten. Ama iki bin liraydı. Bu arada kendime not da yazdırdım. Onu da göstereyim size. Yeni okulunda yeni başarılar ve güzel her şey seni bekliyor Zey. Hedeflerine ulaşman dileğiyle. Böyle.